seksen yedi yılında ilk gittiğimde bir Alman, Türk-Alman derneği var. Daha çok Almanların geldiği, Türklerin de gittiği. Orada ne yapıyoruz? Efendim, abinin de adını hatırlayamadım. Neydi Berlin'de yaşayan abimiz ya? Çok ayıp oldu şimdi.
Şey, e,
Alkonavi.
ha, evet.
Abi, efendim, ne anlatayım abi dedim, beni konferansa çağırdılar. Üstad anlat dedi. Yani olur mu olur. İyi bir tercüman var mı? Var. Üniversitede, teknik üniversitede bir doçent arkadaşa gittik. Tam bu olayı anlattım. Gelmiş Çar, Çar'ın yeğeni, başkumandan Nikola Nikolaevich, üstad kalkmıyor. İkaz ediyorlar, biliyorum diyor. İmanım müsaade etmez. Tam bunu tercüme etti. Yaşlı böyle ince uzun ihtiyar bir adam, bir Alman fırladı ayağa. Şu ana kadar biraz saygı duymuştum bu anlattığınız adama. Bütün saygım gitti dedi. Neden? Yani bakış tarzı ne enteresan bir şey. Ben dedi emekli askerim. Askeri kanunlara göre esirlerin bütünün ayağa kalkması lazım. Bu adam isyan etmiş, yanlış yapmış. Bunu övemezsiniz. <laughs> Şimdi iman şuuruyla bakmamak meseleyi ne hale getiriyor yani. Evet, onu hep hatırlarım adamcağız. Ama sonra yarım saat neyse adamı yatıştırdık, anlattık. Tam anlamadı ama bizi protestodan vazgeçti. Çıkıp gitmedi. Üstadın babasını anlattım bir vesile. Yani böyle bir babanın çocuğu öküzün ağzını bağlıyor giderken onun bunun tarlasından, bahçesinden bir yeşil ot kapmasın. Öküz haramla beslenirse çiftçilik yapıyorum, onun gücünden de istifade ettiğim mahsule haram karışmış olur diye yavaş yavaş da konuşuyorum ki adamcağız hani tercümeye fırsat bulsun diye. Bir baktım bu sefer arka köşeden beş altı tane kadın kalktı ayağa. Bir protesto ediyorlar. <laughs> Ne diyorlar? Onlar da Hayvanları Koruma Derneği <laughs> üyeleriymiş meğer. Ne biçim adam bu? O mübarek hayvanın diyor ağzı bağlanır mı? Yazıktır diyor, öküze zarar vermiş, tarlası kaç saatmiş söyleyin. Yani Mirza Efendi sağ olsa mahkemeye verecekler yani. O kadar heyecanlandılar. <laughs> Ondan sonra ben de nasıl olsa Türkçe bilmiyorlar diye ağzımdan kaçtı, Allah affetsin. Ya dedim öküz hakikaten mübarek kaldı. Bunlar ne diyor ya? <laughs> Bu, bu anlaşılmaz mı? Ama şunu anladım ki sevgili kardeşlerim, iman penceresinden bakmayınca sizin aa, bu oturan kaç yaşında? on yaşındaki delikanlının anladığını orada yüz on yaşındaki anlayamıyor. Pencere başka. Yani.